Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden bana yazmış olduğunuz korku dolu, kan donduran, felaket, manyak, başka kelime bulamadım. O hikayeleri dinleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bahsetmem gereken bazı şeyler var. Öncelikli olarak bu ters yazılan Sezer S L C ile ilgili konuşmak istiyorum. Ben tam bir mal olduğum için bununla ilgili e, ben bunu düz gözükecek sanıyordum ama ben ön kamerayla çekip kendimi buradan izlediğim için bunun ters dönebilme ihtimalini maalesef düşünemedim. Onun için buna nasıl bir çözüm yolu bulabilirim gerçekten hiç bilmiyorum. Böyle açılıp kapanıyor. Çok ucuz aldım. Çok eskiden. Yani e, bunu da öyle söylemeden geçmeyeyim dedim. E, ilk olarak böyle tabii hafifletilmiş bir şekilde girelim dedim ama bu bir korku videosu olacağı için biraz tok olmam lazım sesimin ve e, anlatış şeklimin. Arkadaşlar dikkatli dinleyin. Çünkü ben bazılarını okudum. Gerçekten sıkıntılı, e, başına kötü şeyler yani insanlar da varmış. Bunu da öğrenmiş olduk diyoruz. İsmini, soy ismini söylemeyeyim. Sevil'in başına gelmiş bir olay. Uzun biraz. Bizim baba tarafında büyü, muska vesaire çok yapılır. Ben üç yaşındayken bana da yapılmış. Babamın vefatından annemi suçlu görmüşler. Başı sağ olsun bu arada. Ve beni kullanarak anneme büyü yapmışlar. Amaçları annemin evden gitmesiymiş. Annem evlenip gitsin istemişler. Biz öyle böyle yaşıyoruz işte. Evde sürekli kavga. Annem beni öldürmeye çalışıyor. Psikopata bağlamıştı kadın. Sonra işte ben böyle sürekli halüsinasyonlar falan görüyordum. Korkuyorum geceleri, kabuslar görüyorum. Annem dedi bir hocaya gidelim ve öğrendim ki üç yaşından beri içimde cinle yaşamışım. Kendi irademle yapmadığım çok şey varmış. Bunu on altı yaşımda öğrendim. Yüzüme pat diye içinde cin var dendi. Aylarca aynaya bakamadım. Bir gün arkadaşımla yolda yürürken bir anda karşı kaldırımda bir tane beyaz imam kıyafeti giymiş hoca, arkasında da altı yedi tane kadın üçgen şeklinde yürüyorlar. Dedik bu ne amına koyayım. İlk baş korktum ama iyi şeyler düşündüm. Sonra arkadaşımı evine bırakıp eve doğru gidiyorum. İşte kapının önüne geldim. Yine aynı imam ve arkasındakiler üçgen şeklinde yürüyorlar. Dedim bu işte bir şeyler var. Kimseye bir şey demedim. Koşa koşa eve geldim. O gece ağlaya ağlaya uyudum. O gün rüyamda bir tane kadın kapıyı çalıyor. Kafasında Illuminati simgesi var. Ben kapıyı açıyorum. Ben beni kolumdan tutup arka bahçemize götürüyor. Ve bir bakıyorum ki babam etrafında bir sürü siyah çarşaflı kişiler babamı yakıyorlar. Sabah ağlayarak bir uyandım. Baktım bahçeye ve bahçedeki otlar simsiyah. Şimdi halimizi söyleyeyim mi? Onlar amaçlarına ulaştı. Annem bırakıp gitti, evlendi. Olan bana oldu. Çocukluğum bir yüzü büyü üzerineymiş. Çok çok koydu. Her şey neyse de. Çocukluğum bunları, bunları hak etmedi. İçimdeki cinin Müslüman ve iyi bir cin olduğunu söylen, söylendi. Çıkmış içimden. Öyle dendi. Ama hala aynaya bakarken kendimden korkuyorum. Çok mu fazla oldu lan ilk şeye göre?
Bir gün biz bir büyü olaylarını, biz büyü olaylarını vesaire öğrenmedik. Evde annem, abim, ben korku filmi izliyoruz. Siccin serisinden biri. Sonra annem odasına gitti. Dedi ben korktum, uyuyacağım. Abim ben hala izliyoruz. Bir anda elektrikler gitti. Annemin bağırtısıyla direkt yanına gittik. Odasındaki dolaptan siyah çarşaflı bir kadın çıkıp ona doğru yürümüş. Öyle söyledi. İlk başta inanmadık ama sonra anladık ki dua çok önemli. Bu anlattıklarımın hepsini, hepsini gerçekten yaşadım. Çok zorlu ama atlattım çok şükür demiş. Sevil, gerçekten yani bu doğru, bunlar harbiden başına gelmişse kötü yani, korktum, irkildim. Video çıkarsam ismim görünmesin, teşekkür ediyorum demiş. üç yıl önce falan sabah dört gibi uykumdan uyanmıştım ve tuvalete gidiyordum. Gözlerim yarı kapalıydı. Uykuluydum yani. Sonra bir anda karşımda takım elbiseli upuzun bir adam gördüm. Sonra dokundum ve hissettim. Gerçek gibiydi. Sonra bir anda korktum, yerimde zıpladım. Arkamdaki sandalyeye çarptım. Adam bir anda yok oldu. Ağlamaya başladım demiş. Yani bilemedim. Vallahi buna bir şey diyemiyorum. Bak bu çok hani ne bileyim o an uykulu halindeyken de olabilir. Diyeceğim de bu da saçma sapan konuşma diyeceğiniz siz de yani başına gelmiş de olabilir. Özgür kardeşimizin başına gelen paranormal olay. Bayram sabahı normal bir gündü. Öğlen saatlerinde babaannemle mutfaktaydık ve su içmek için dolaptan bardağa uzandım. Ve bardakla elim arası yirmi santim falan olması lazım. Ve aniden bardak elime doğru sürüklendi ve ben de korkudan geri ittim. Ve dolabın kapağını kapatıp bağırdım. Babaannem de gördü. İki sene önce yazın iki ay boyunca aralıklı koridordan yürüyüş ve koşma sesleri duyuyordum. Ayak sesi gibi. Odamda otururken odamın kapısı oda sıcak diye açık oluyordu. Ve koridorun yarısını görebiliyordum. Ve koridora baktığımda ses yok oluyordu. Tekrar oturmaya gittiğimde sesler geliyordu ve yaklaşık iki ay boyunca devam etti. Demiş Özgür. Özgür, peki bundan sonrasında böyle herhangi bir gidip birileriyle görüşme yaptın mı? Yani böyle ne bileyim ne var, bu olay neden oluyor ya da ne bileyim. Ara ara benim de başıma gelenleri söyleyeceğim arkadaşlar. Belki benimkiler de bu kadar olmasa da arkadaşlar Beyza Nur'un başına gelen, aslında Be- <clears throat> Beyza Nur'un değil de halasının başına gelmiş bir olay. Halasının başına gelen olayı şu anda anlatıyorum sizlere. Benim değil halamın başından geçen bir olay. Yaklaşık on on iki yıl öncesinde halamlar köydeki evlerinde işten yeni gelmişler. Uzanıp konuşuyorlarmış. Biri pencereyi tıklatmış. Penceredeki kadın onların köydeki bir düşmanlarına benziyormuş. Ay yine geldi bu demiş halam. Açmış pencereyi. Ne var demiş, dışarıya gelsene bir demiş. Halam da gitmiş. O kadın halamı ahırın arkasına götürmüş. Halamın kolunu ısırmış ve halamın kolunda diş izi kalmış. Rüyaymış bu. Halam uyanmış ve kolunda gerçekten diş izleri varmış. Bir tane daha var.
Yine halam yaşamış. Yer sofrasını kurmuşlar. Yemek yiyeceklermiş. Sobanın hemen yanında çekmece gibi bir yer varmış. Ama kapısı yokmuş. Orada hep ekmek sepeti varmış. Halam ekmek sepetini çıkarmaya çalışmış ama çıkmamış. Sanki biri tutuyormuş. Bakmış çekmecenin arkasına ölmüş annesinin sandıktaki elbisesini giyen bir kadın görmüş. Sonra kadın aniden ortadan kaybolmuş. Gidip sandığa bakmışlar ve elbise tersmiş. Bu iki olaydan sonra evi yıkıp başka bir yere ev yapmışlar. Beyza Nur. Bunun sebebi ne acaba ya? Hani neden olmuş? Neden halamın başına böyle şeyler gelmiş? Isırma olayı olmuş mesela. Isı, ısırdı diyor. Sabah tekrar uyandığında kolunda tekrardan ısırık izi varmış falan. Oğlum insanların başına gerçekten böyle şeyler geliyor mu ya? Nehir Cim'den gelmiş bu. İlk olarak çok yakışıklı. Her neyse ben bir günlüğüne evde tek başıma kalmak zorundaydım. Şehir dışına çıkmışlardı ailem. Ben evde oturuyorum, öyle lavaboya gittim. Fakat çıkarken kapıyı iyice açık bıraktım. Sonra odama oturup arkadaşlarımla Among Us falan oynuyoruz. Görüntülü bir şekilde. Odamın kapısı iyice kapalı. Arkadaşlarım yüzümü görüyorlar. Sonra kapım üç kere tıklandı. Bu arada saat üç. Sonra baktım kimse yok. Tuvaletin kapısına baktım. Arkadan kilitlenmiş. Hemen anahtar alıp evden çıktım. Komşumuzla kaldım. Komşumuz da en yakın arkadaşım. Hala etkisi üzerimde, aşırı korkunçtu. O günden beri evde tek başıma kalmıyorum demiş. Ya şimdi insan evde yalnız kaldığı zaman gerçekten böyle durumlarla karşılaşabiliyor. Mesela o senin bu tıklatma dediğin olay aslında başka bir şey de olabilir. Yani sen tıklatma gibi de düşünmüş olabilirsin. Psikolojini böyle şey yapma. Ben niye böyle artist gibi konuşuyorum ki, ne biliyorum, belki harbiden tıklattılar yani. Ananı satayım içimden geldi arkadaşımızın başına gelen korkunç olay. Oğlum bu komik oluyor bak böyle olunca ya. Hayatımda yaşadığım en korkunç olaydı. Kuzenimle beraber akşam piknik yapılan bir yere gittik. Koşu alanı falan da var. Telefonumuzun şarjı bitti. Biz de güvenliğe telefonumuzu şarja takar mısınız diye rica etmeye gidecektik. Güvenlik görevlisinin kulübesi var. Giderken bir kadın kafasını aşağı doğru eğmiş, gözleri yukarıda, acayip korkunç bir şekilde bize bakıyor. Biz korkup koşmaya başladık. Yanından geçerken bize Arapça bir şeyler söylediğini duyduk. Ailemize anlatmaya karar verdik. Bize çok inanmadılar. Bu arada kuzenimin annesi yani teyzem vefat etti. O kadın da teyzeme acayip derecede benziyordu. Bu bizi biraz daha fazla ürkütmüştü demiş. Nasıl bir mesela bunun açıklaması ne olabilir arkadaşlar? Nasıl bir açıklama yapacağım? Mesela bir çocuğunuz var. Çocuğunuz size gelmiş böyle söylüyor. Ne diyeceksin çocuğa? Cinler mi geldi diyeceksin. Periler mi geldi diyeceksin. Ben çok bilgili değilim arkadaşlar bu konuda. Hani bildiğim kadarıyla size söyleyeyim. Benim öncelikle başıma gelen o bir olayı anlatayım sizlere bununla alakalı.
Ben bir gün arkadaşımın yanında kalmıştım. Orada uyudum ben. Sabah uyandığımda ellerimde böyle lekeler vardı. Avuç içlerimde. Avuç içlerimde böyle kınaya benzer lekeler vardı. Ben baktım böyle hani çıkmıyordu. Yıkamayla falan da çıkmıyor. Belki aranızda bununla alakalı bilgili olan birileri vardır. Ben çok bir şey hani anlamadım. Ee, benim bununla ilgili bir teorim var. Bir yerde okumuştum yine. Ee, araştırıp. Arkadaşlar bizler mesela dua ederken avuçlarımızı açıyoruz. Ruh avuç içlerinden çıktığı için benim ruhum e, çıkıp uyur, uyku halindeyken çıkıp, yani çünkü uyku hali ölüme en yakın an olduğu için uyku halindeyken çıkıp bir astral seyahat gibi düşün. Çıkıp tekrar geri avucumun içinden gireceği için bir iz bırakıyormuş avuçlarımın içine. Böyle bir e, şey öğrendim. Bunu duydum. Yine bilen varsa bana yazsın Instagram'dan falan. Abi bak bundan Sezer kanka bak bundanmış. Senin başına bunlar gelecek oğlum dikkat et falan desin. Bir arkadaşımız daha. Sabaha doğru saat dört beş gibiydi. Bilincim açıldı ama ben hareket edemiyordum. Karabasan bu büyük ihtimal. Edemiyordum. Ya buna karabasan diyoruz da biz buna bilimde uyku felci deniyormuş arkadaşlar. Yani ne uykusuydu o? R E M uykusu, aynen. R E M uykusunda uyanmak diye bir şeymiş bu. Böyle araştırdım ben. Böyle saçma sapan şeyleri bana sorun arkadaşlar. Her şeyin bilgisi var. Ee, saat dört beş gibiydi. Bilincim açıldı ama ben hareket edemiyordum. Hani gözümü falan açamıyorum. Çığlık atamıyorum. Ah bir çığlık atabilsem annemi falan çağırırım. Ama yok. Sonra kulağıma Eylül'e sır verme diye fısıldıyordu. Sonra ağlıyorum ama hala hareket edemiyorum. Daha sonra başımdan gittiler mi artık ne olduysa parmağımı sonra da kolumu oynatabildim. Sonra zaten uzun süre şaşkınlıkla oturdum. Öylece saat sabah ona kadar demiş. Karabasan bu mu oluyor demiş. Aynen bu oluyor. Yani benim bildiğim. Şöyle söyleyeyim sizlere, ben bir dönem, yani uzun bir dönem üç ay boyunca falan sıklıkla hani her gün nereden baksanız sürekli bu, bu uyku felci halinde uyanıyordum. Sürekli olarak. Yani bunu bahsetmiştim zaten, e, sizlerin bazılarınız biliyordur. Hani nasıl oluyor bilmiyorum ama her gün nereden baksanız ben bu halde uyanıyordum. Her gün. Uyanıyorum böyle hareket edemiyorum. Komple felç vücudum. Artık bir yerden sonra alışkanlık oldu bende bu böyle. Uyanıyorum felç gibiyim böyle. Parmağımı oynatıp tık kurtuluyorum. Öyle şey artık ne deniyor ona? Yalama oldu bende, uyku felci gibi bir şey oldu şimdi. Tövbe tövbe. Yağmur'un başına gelmiş bu olayda arkadaşlar. Sabah saat yedi falan antrenmana geçeceğim. Otobüs bekliyorum. Durakta yanıma bir teyze oturdu. Ama tanıdıktı yani, mahalleden işte. Nasıl olduğumu falan sordu. İyiyim siz falan dedim. Konuştuk. Otobüs geldi. O da aynı otobüse bindi ve hani yıkılan bir akıl hastanesi gibi bir yerde indi. Az ilerisinde de evler var. Kızı falan orada oturuyor diye antrenmana gittim. Eve falan geldim işte. Şu kişinin selamı var sana falan dedim. Annem kızım o bir hafta önce öldü dedi. Yani ben ölüyle konuştum ve hani bir dede var bizim burada, ona sordum böyle bir şey mümkün mü diye. O da mümkün dedi. Çok korkmuştum. Altıma sıçtım demiş.
Şule'nin başına gelmiş. Arkadaşlar soy isimlerinizi vermeyeyim yani. Şimdi ne olur ne olmaz. <clears throat> Eskiden yani sene iki bin on yedi falan biz küçük bir mahallede oturuyorduk. Herkes birbirini tanırdı yani. Bir gece mahalledeki komşularımızla yürüyüşe çıktık. üç dört aile varız ve üç çocuğuz. Yürüyüşten sonra tekrar mahalleye geldik. Evlere gideceğiz. Bir de bizim oralarda tahtadan oturacak yerler vardı. İnsanlar oraya, oraya, insanlar oralara sobalarını, kömürlerini koyuyordu çoğunlukla. Biz tam mahalleye girdik. O tahtadan oturacak yerler gözüktü bir dakika. O üç arkadaş kömür çuvalının üstünde oturan siyah çarşaflı bir kadın gördük. Sonra annelerimize gösterdik. Onlar da aynı şeyi gördüler. Olduğumuz yerde kalıp kadını izledik. Ayağa kalktı, elinde bir bebek vardı. Bebek ağlamaya başlayınca yere attı onu. Biz korkudan ölüyorduk. Bizi görünce de koşmaya başladı. Babamlar koşup bebeğe baktılar. Sanki insan gibi değilmiş bebek söylediklerine göre. Ağzı ve burnu yokmuş. Tam dokunacaklarken bir ses geldi. Kadın sesi. Dokunma ona, o şeytanın çocuğu dedi. Ama biz nasıl çığlık atıyoruz? Babamlar o şeye dokunmadan yanımıza geldiler. Şöyle bu nasıl bir olay ya? E Z üç alt L anlatmış bunda. <clears throat> Başlıyorum o zaman demiş. Beden dersinde tabii ergen kafası sınıfa çıkalım dedik. üç beş arkadaş çıktık. Fiji tahtası yaptık. Fiji tahtası ne bilmiyorum. Ben çok şey değilim. Fiji tahtası bu ruh çağırma gibi bir şey mi emin değilim. Fiji tahtası yaptık. Böyle ruhlarla konuşuyorsun falan. Bir kağıda alfabeyi yazdık. Sayıları yazdık. Büyük bir şişe kapağını koyup üzerine parmaklarımızı koyduk. Ey ruh falan dedik ama olmayacak. Fıs sanıyoruz. Neyse ben konuştum, şişe kapağını kıpırdadı. Hangimiz yapıyor falan muhabbetine girdik. Kimseye inanmadık. Kimse de bana inanmadı. Tek başıma yapacağım dedim. elli dört yaşında kız bir ruh denk geldi. Gelecek hakkında soru sordum falan ama nasıl kıkırdıyorlar kızlar. Ben de dondum kaldım. Sonra işte gittik tuvalete, bir kabine girdik. El ele tutuştuk. Ey cin falan diye de bağırdık. Bir ses geldi. Tak diye. Bu sesleri yapıyorum. Tak diye. Çok korktuk çünkü bizden başka kimse yoktu yani. O günden sonra zaten asla böyle bir şey yapmadık. Ama kıza ne sorduysam hepsi doğru çıktı. elli dört yaşındaki ruh ama kız. Ee, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, bu ruh çağırma olayları gerçekmiş. Bunun ben bilgisini bir yerden duymuştum yani, yalancı olmayayım da şimdi. Ruh çağırma olayları gerçek arkadaşlar. Bu hani harbiden bir ruh çağırma ya da bir cin çağırma muhabbetine hani dalgaya almayın. Doğruymuş. Geliyorlarmış yani. İsterseniz deneyelim falan. Hayır. Benim de değil, benim ailemle de alakalı değil. Başka bir ailenin başına gelen bir olay. Bu duyduğum bir olay yani, onu anlatayım bir de size. Şimdi bir kadın var. Bu kadın evli, tamam mı? Ee, evli bir kadın ve bunun şeyi, olayı şu. Şöyle anlatayım arkadaşlar size bu olayı. Biraz daha böyle şifreleyerek anlatmaya çalışacağım. Şimdi kadın yatağa giriyor. Ee, Sonra eşi geliyor yatağa. İşte bayağı ee, yapmaya başlıyorlar işte. Ama kadın yapmıyor. Hani bilmiyorum. Neden yapmadığını bilmiyorum arkadaşlar. Yapmıyor kadın. Ee, sonra artık bir şey mi oluyor? Adam zorluyor mu? Ne oluyor böyle? Hani kadın direniyor. Yapmak istemiyorum bugün. Yorgunum falan filan diyor eşine. Sonra e, göz ucuyla bir tabii e, ayağına bakıyor böyle. Böyle üstten ayağına bakıyor. Ayakları ters adamın. İşte orada anlamış kadın. Ee, şimdi şöyle bir mevzu var. Bunun da şeyini söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bir durumda böyle hayal meyalse bir durum. Hani mesela biri geldi falan. Birinin ayaklarına baktığınız zaman ayakları ters arkadaşlar. O cin oluyormuş, şeytan oluyormuş işte, cin veya şeytan. Üç harfli deyip durmak istemiyorum. Cin işte. Cin oluyormuş ya da şeytan oluyormuş. Ayakları ters olduğu zaman kadın orada anlamış zaten. Korkmuş, çığlık atmış falan filan. Sonra kadın orada kaybolmuş zaten. Durum orada kapanmış. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii daha çok hikaye var. Yani çok kişi anlatmış. Teşekkür ediyorum e, ilginiz, desteğiniz için ama bu da tabii video sığmıyor. Bir de ben çok konuştum. Kendi hikayelerim yüzünden. Ee, bir şey daha yapmak istiyorum Instagram'dan. Ee, o da şu arkadaşlar, şimdi bu e, böyle bir video oldu. Korkuyla alakalı tabii. Korktu, yani korkmak korkmamak önemli değil. Muhabbet eşliğinde böyle bir video yapmak istedim. Ee, şimdi sizlerden isteğim şu. Bana Instagram üzerinden aynı şekilde başınıza gelen utanç verici olayları, böyle çok utandığınız, yerlerin dibine girdiğiniz, hani o günü hatırlamak istemediğiniz, yastığı başınıza koyduğunuzda böyle of ya böyle bir gün olmaz olsun, aklımdan çıkmasını istiyorum dediğiniz günler varsa arkadaşlar Instagram'dan bana yazın. Bir sonraki videomuzda da utandığınız anların e, burada birlikte konuşalım, gülelim, eğlenelim. Ben de tabii utandığım anları anlatacağım bu videoyla birlikte. Sizler için buradayım arkadaşlar. Sizlerin utanç verici anlarınızı dinleyelim bir bu sefer de. Korktuk, kah korktuk, kah eğleneceğiz. Bir dahakine de eğlenelim istiyorum. Onun için Instagram sezerslc arkadaşlar. sezerslc. Instagram üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz de tabii ki de orada abone ol butonu var. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu boktan enerji nereden geldi bilmiyorum gece gece. <laughs> Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.